Ben Taha. Bugün sizlerle birlikte e, ben YouTube'a yeni başladım ama e, desteklerinizi bekliyorum ve e, bir sürü videolar çekeceğim sizin için. Alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada kameraman Sefa Akçay. E, Onun linkini de aşağıya bırakıyorum. Arkadaşlar, Sefa Akçay benim videolarımın montajla e, kameramancısı olacak. Ben de onun ki aynı şekilde ben de onu yapacağım. Arkadaşlar, desteklerinizi bekliyoruz. Hatta alttan abone olup like atmayı unutmayın. Ee, Sefa Akçay'ı da son kez bir gösterelim.
Tut şunu. Arkadaşlar selamlar. Ee, biliyorsunuz beni her yerden, benim altı yedi tane falan YouTube kanalım var. Ben onlardan bir tanesinin linkini montajla e, linklerini açıklamalar kısmına koyacağım. Bana da destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an kamerayı geri al- alıyorum ben.
Al. Arkadaşlar e, bugün yani bugün video çekmeyeceğim. Yani bir bir, bir abone olduğumuzda video çekeceğim. Yani inşallah abone olursunuz. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadardı. Yani sona erdi.